Derincim ne yapıyorsun anneciğim? Derin. Aa, zil çalıyor anneciğim. Koş kapıyı aç bakalım.
Anne.
Selin anneciğim zil çalıyor. Hadi kapıyı açın bir Derin'le beraber.
Anne yine ne oldu?
Gimbo, gimbo.
Anne.
Anne.
Ya anne bir şey söyleyeceğim. Yine bizim kapımıza bir tanesi kutu koymuş. Hangi salak koydu bunu?
Ne bileyim anneciğim, ne kutusu baban koymuştur. Aç bakayım.
Baba kutuyu sen mi koydun? Babam da
Aç bakayım anneciğim.
Ya anne,
koymamış.
Nasıl bir kutu?
baba.
Bilmiyorum böyle.
Derin baksana, senin haberin var mı anneciğim bu kutudan?
Anne bu çok garip bir kutu. Bu ne?
Bu ne anneciğim? Yeşil. Ne diyor?
Bilmiyorum kapat. Ya bir gel.
Turuncu, kırmızı. Bunlar ne?
Nereye? Ya bir şuraya alışabilir.
Kızlar siz mi bir şey yapıyorsunuz yoksa?
Anne ne alaka ya? Ya anne ben zaten odamda uyuyorken nasıl bir şey yapıyorum?
İyi hadi açın bakalım anneciğim, çok merak ettim. Bu ne ki? Bu neymiş böyle?
Derin durdur onu. Bir dakika. Bu ne?
Bu ne Selin?
Dur elleme bir.
Sakız mı bu, ne annem?
Bir dakika anne ellemeyin. Belki içine uyuşturucu falan. Yani elleme, elleme.
Dur dur dur. Hayır. Sihirli olabilir. Bana verin bunu.
Sihirli olabilir.
Bu ne ya böyle? Aa, Derin şuna bak, damacana.
Bu damacı, bu damacanayı açan kimse çok şanslı bir çocuk.
Damacananı. Ha, oku. Aa, sensin.
Renkleri, görevleri var.
Aa.
Aa, renkler var.
Yersen ölürsün yani.
Bir dakika, bir dakika. Burada sarı var, sarı. Mavi var, mavi. Kırmızı var, kırmızı. Turuncu var, turuncu. Yeşil var, yeşil.
Ee?
Bir dakika. Sarı renk istersen ger- ne istersen sarı renk ne istersen gerçekleşiyormuş.
Ya,
Öyle mi?
Derin getir onu.
Ay kızlar, canınız çikolata istiyordu sizin de.
Mavi renk, mavi renk yer yer yersen ha, yersen mavi rengi yersek donuyormuşuz.
Ee? Öyle mi?
Derin getir onu.
Annem ver bakayım, bana da ver. Aç bakayım şunu.
Ya bir dakika daha okumadım.
Bir görelim gerçek mi bu? Sihirli çıktı arkadaşlar.
Kırmızı yeme, kırmızı yersen ışınlanırsın.
sihirli mi?
Allah aşkına.
İstediğin yere.
Ya.
Turuncuyu yersen dans edersin.
Aa.
Anne bu bizim açtığımız kumandaya çok benziyor.
Çok benziyor.
Bunun makinesi var. Ye- yeşil yersen kaybolursun.
Aa. Vay be. Kayıp mı oluyorsun? Nasıl?
Kayboluyorsun yeşil yer.
Yeşil yersen kaybolursun.
Anne, anne hemen açıyor.
Oo.
Ama sırasıyla deneyin yazıyor.
Tamam anneciğim.
Sihirli yiyeceğim.
Hadi bakalım hangi renk istiyorsun sen? Dikkatli açın kızlar.
Balon ilk renginden başlayalım.
Annem kaybolmayın. Sarı renk istek gerçekleştirir. Biraz önce çikolata istiyordunuz ya kızlar. Bir tane çikolata dile bakayım annem.
Evet. Bir dakika şunu bir açıp hemen geliyorum anne.
Sarıyı ye. Selin çevir bakayım anneciğim.
Anne gumbal diyor. Sakız damacanası bu.
Ne diyor? Sakız damacana işte anneciğim. Bir taneye bas bakayım hangi renk gelecek.
Sarı renk istek gerçekleşti. Anne ya benim canım çok çikolata çekiyor.
Anneciğim çalıştırsana artık bir tane. İnşallah sarı renk gelir.
Turuncu geldi.
Bakayım.
Dans edecekmişim.
Ne yapıyormuşsun?
Aa, yok.
Dur dur dur.
İlk önce kırmızı geldi.
dur. Ben şuradan bakayım.
Kırmızı yersen ne diyor?
Işınlanırsın diyor.
Anne. Anne.
Işınlanma anneciğim.
Peki ben de odama ışınlanayım.
Aa, anneciğim turuncuyu düşürdün yere.
Ne olmuş ya boş ver.
Hangi renk yiyorsun sen şimdi?
Ben kırmızı yiyorum.
Kırmızıyı yersen ışınlanırsın.
Kırmızı geldi çünkü.
Hadi bakalım ışınlanacak mısın?
Anne ben salona ışınlanacağım. Bak zıplayacağım ışınlanacağım.
Aa, eyvah, Selin yok. Salona ışınlanacağım dedi Selin. Koş Derin. Koş Derin koş salona bir bakalım anneciğim ne yapmış bu şaşkın kız. Eyvah. Ay bu gerçekten sihirli çıktı.
Anne bir anda buraya ışınlandım.
Ay masanın üstüne gitti anneciğim, şuna bak ya. Anneciğim ne yapıyorsun Selin? Bir daha yemek yok bunu kızlar.
Bilmiyorum, bir anda buraya ışınlandım.
Ay kızlar bunu yemeyeceksiniz tamam mı?
Ya anne, öbür tuşları da bir deneyelim.
Şunu evimizden atın çabuk. Ay çok korktum. Anneciğim denemeyelim artık Selin ya.
Ya isteğimiz var. İsteğimiz belki gerçekleşecek.
Of tamam ya hadi ya. Of, hadi yap bakalım.
Ben Allah
Bir de Derin'de deneyeceğiz biraz sonra. Bakalım Derin ne yapacak. Dur dur dur. Tamam tamam. Hadi bakalım şimdi çevir.
Derine yeşil geldi.
Çevir bakalım.
Kaybolacak derin yeşil.
Hangi renk geldi?
Yeşil kaybolacak.
Derin ye bakayım anneciğim. At bakayım ağzına. Bakayım.
Anne derin yok. Anne derin yok.
Derin. Derin nerede anneciğim ya?
Mete ışınlanacağım demişti.
Nerede anneciğim Derin? Derin!
Anne burada.
Ya nereye gittin Derin ya?
Anne burada.
Nerede? Ya ay beni çok korkutuyorsunuz. Tuvalette ne işi var çocuğun ya? Yemeyin artık şu sakızı.
Şimdi ben de sıra.
Of be. Hangi renk?
Mas mavi geldi.
Bakayım. Mavi mi geldi? O ne işe yarıyor? Maviyi yerersen dönersin diyor.
Mavi yersem donarsın diyor.
Donarsın mı diyor. Anneciğim.
Anne bu bizim kumandamıza çok benziyor. Dans et donarsın onda da vardı.
E ben seni nasıl geri çözeceğim sen donarsan? Başka bir şey yazmamışlar annem.
Daha iki saniye içinde bitecek yazıyordu az önce.
Ha öyle mi? Ye bakayım.
Sildim ben onu.
Ye bakayım donacaksın mı? Üç. <gasps> Arkadaşlar ağzına atar atmaz dondu. Derin dondu gerçekten. Bu ne ya?
Anne iki saniye doldu.
Oh.
Oh.
Of. Aa, ey, eyvah eyvah arkadaşlar ya. Hepsi çıkıyor. Şu kağıtı ver bakayım bana. Ver bakayım bana.
Anne ya bu çok saçma bir şey.
Ver bakayım. Ver ver. Sarı renk istek gerçekleştirir. Mavi. Hangi renk çıkmadı bize? Turuncu mu?
Ya bilmiyorum hadi.
Turuncuyu yersen dans edersin diyor. Ye bakayım anneciğim turuncuyu.
Anne bir dakika. Şey geldi yine. Ay, ay yeşil.
Yeşil. Yeşili derine ver. Hangi? Kaybolursun diyor. Yok bana ver onu. Ben mi kaybolacağım? Yemeyeceğim ben ya. Yok bunu sonra yiyeceğiz.
Neyse.
Selin.
Kırmızı da çıktı.
Kırmızı turuncuyu ye. Dans etmedin. Dans edersin diyor. Turuncuyu yersen dans edersin.
Ha, sarı çıktı.
Sarıyı ye. Ne o?
Sarı istek gerçekleştireceğim.
Ne istiyorsun anneciğim?
Çikolata.
Sabahtan beri çikolata diye tutturdunuz.
Ya ben gel. Ya anne gel. Bunu ye.
Derine de ver ya. Bir tane çikolata.
Bunu ye.
Al.
Al.
Ye.
Çikolata istiyoruz.
Aa, Derin yedin mi?
Abla iki tane geldi.
Ne? Ana çikolata geldi bakayım.
Bakalım Ozmo mu?
Ay hem de ne kadar güzel. İki tane geldi. Sanki senin olduğunu biliyormuş gibi iki tane geldi.
Çünkü ben de ilk başta söylemiştim.
Oo, afiyet olsun.
Çok güzel.
<gasps> Allah nasıl ağızlarını atıyorlar arkadaşlar.
Hadi reklam değil.
Kızlar ölmeyin bari ya. Bunları yerseniz ölürsünüz, Allah korusun ya.
Anne ya.
Gel. Bir daha.
Anneciğim yeter. Şimdi derine yapalım anneciğim. Bir tane seç bakayım.
Şimdi bende sıra, az önce derin yap.
Derine yap bakayım şimdi.
Kırmızı geldi. Işınlanacağım.
Anneciğim yeme yeter artık Selin lütfen.
Yiyeceğim.
Anneciğim yoruldum ya.
Anne ben yatağımın üstüne ışınlanacağım.
Hadi bakalım. Selin.
Anne!
Ya Selin nerede? Aa, gözün kör olmaya. Nasıl gittin buraya sen Selin?
Ya ne bileyim ya, ışınlandım dedim ya.
Nasıl ışınlanıyorsun ya? Şunu çıkarın evden. Derin yemeyin artık bak.
Derin al onu.
Derin sakın yeme. Derin hangi rengi buldun? Derin yeme annem yeme ya. Yeter.
Turuncu.
Turuncu. Turuncuyu. Turuncuyu yedi arkadaşlar. Dans ediyor. Turuncuyu yersen dans edersin. Dur artık tamam.
Hadi hadi dur.
Duramıyor. Duramıyor. Ay durdu.
Hadi turuncu ince durdu.
Ha durdu ya.
Şimdi ben sana.
Duramıyor kızım, duramıyor işte baksana.
Anne dur. Sana da geleceğim.
Dans ediyor dakika.
Dur.
<laughs> Dans ediyor, duramıyor annem, ne yapsın ya?
Sarı ne? Sarı ne?
Ha?
Sarı ne?
İstek gerçekleştiriyordu anneciğim.
Takis istiyorum, takis.
Takis ne be? Aa, ne bu takis? Ah, bu takis ne anneciğim? Cipsi mi? Arkadaşlar gerçekten çok büyük sihirli çıktı. Takis'in cipsisini getirdi Selin'e arkadaşlar ya. Anneciğim bunu yiyebileceğine emin misin?
Yemeyeceğim.
Niye? İstedin hem de anneciğim. Niye yemiyorsun şimdi de? Ay ben bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bu takis değişik bir cipsi ya. Tamam tamam. Ya güzel bir şey isteyin. Para isteyin sene.
Bekle.
Para var mı? Para var mı? Para yok ya. Üf ya keşke para da olsaymış. Bir sürü para isterdi kızlar ya, değil mi Derin? Aman para yok. Bir tane de ben istiyorum. Durun. Bir tane de ben. Hangi renk gelirse bana da arkadaşlar. Şimdi bir tane de ben.
Pembe.
Dur. Pembe yok. Tut bakayım.
Ya dur ya ben.
Kırmızı geldi. Kırmızıyı yersen ışınlanırsın.
Anne hayır.
Ben nereye gitsem ki?
Buldum. Yatak odasına.
Nereye gitsem? Yok ben yatak odası istemiyorum arkadaşlar.
Dışarı.
Hadi beni de merdiven dairesine gönderin bakayım.
Tamam.
Aha atıyorum ağzıma arkadaşlar. Ha?
Anne nereye ışınlandın?
Annem beni merdiven dairesine getirdi. Gözün kör olmaya benim merdiven dairesinde ne işim var ya?
Anne.